Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mia geldi. Mamasını yedi. Annesi onu seviyor. Masaj istiyormuş. Masaj yapıyorum ona. Değil mi Mia? <laughs> Kuzum. <laughs> Ne oldu? Tamam bak yapıyorum masajını. Mia masajı çok seviyor arkadaşlar. En sevdiği şey. Hamileyken de hep böyle karnına masaj yapardım Mia'nın. Çok severdi. Değil mi Mia'cığım? Annem. <laughs> Nasıl mayıştı bak bak. Böyle kedinize masaj yapabilirsiniz arkadaşlar. Kedilerin en sevdiği şeylerden biri masaj. Bilmeyenler varsa onlara da bilgi olarak söyleyeyim. Hem rahatlıyorlar hem streslerini atıyorlar. Masaj onlara çok iyi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kediniz sinirli bir kediyse, mesela Mia çok gergin bir kedi. Yani böyle çabuk geriliyor, çabuk sinirleniyor. O yüzden kedinize böyle masaj yapabilirsiniz. Hem stresi azalır hem de daha sakin bir kedi olur. Hoşlarına giderler. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir mayıştı Mia. Uyuması için de yapabilirsiniz. Rahat bir uyku çeker. Ve hemen uykuya da dalıyor zaten daha sonra. Şimdi büyük ihtimal Mia uyuyacak burada. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Nasıl mayıştı? Ya yerim ben seni. Annesi yesin onu. Evet, Mia uyusun şimdi arkadaşlar. Biraz burada uyur yarım saat. Böyle yerde serin olduğu için sıcaktan sıkılıyorlar arkadaşlar. O yüzden böyle taşta yatmayı seviyor. Serin geliyor ona. Bir de çok tüyleri olduğu için böyle serin yerde yatmak istiyor. Biraz burada böyle uyur yarım saat, sonra kalkar ya dışarı çıkar ya da evde yatağın üstünde yatar. Bu şekilde. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Mia'yı böyle yakalamışken sizlere çekip göstermek istedim. Hem bilgi de vermek istedim sizlere kedi masajı hakkında. Umarım severek izlersiniz. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Beni desteklemek isterseniz abone olun lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.